Çözüm süreciyle ilgili yeni gelişmeler var. C H P'nin içerisinde ilginç gelişmeler var. Hepsini konuşacağız. Altan Sancar şu anda beni bekliyor tam karşımda görüyorum. O nedenle hemen ona bağlanayım diyorum. Size hoş geldiniz dedikten sonra neden derseniz adam uçağa gidecek. Altan bir gün de evinde otur kardeşim ya. Bu ne ya? Kısa dalgadan e, sevgili meslektaşım Altan. Şimdi neredesin? Bir yayından diğerine.
Şimdi, şimdi Ankara'dan İstanbul'a geçiyorum.
Heh.
Akşam başka bir yayın için ama ben evimde oturmak isterdim de sağ olsun ülkenin siyasileri buna izin vermeyecekler, öyle görünüyor. Oradan oraya koşturacağız.
Evet doğru. Hoş geldin. Şimdiden hoş geliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
İyi yolculuklar dileyelim. Haberler sende. Ankara'yı yakın takip ediyorsun. Bütün kulisleri, parlamentoyu, C H P'nin içini, iktidar ittifakını. İlk sorumu çözümden sorayım. Şimdi DEM Parti e, dedi ki önümüzdeki hafta itibarıyla dedi görüşmelere başlayacağız dedi. İlk durak C H P olacakmış. Özel seçilmiş bir şey mi bu? Neden böyle? Birinci sorum. İkinci sorum Erdoğan e, sürece hala oldukça sessiz yaklaşıyor. Önümüzdeki hafta sence DEM Parti ve İmralı ile ilgili bir şey olabilir mi? E, bir böyle ne diyeyim e, bir, bir fotoğraf verme ihtimalleri var mı? Böyle girelim istersen.
Şöyle başlayalım. Ee, belki önümüzdeki hafta bu fotoğraf verilmeyecektir. Biraz daha zamana e, yayılacağı görünüyor. Şimdi ben bunu AK Partililere sorduğum zaman AK Partililer üzerine basa basa bana şu cevabı veriyorlar. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan devletin e, en yetkili makamında oturuyor. Ağzını açıp tek bir konuda, tek bir vaatte dahi bulunursa ya da kendisini bağlayıcı bir cümle kurarsa bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahsını değil doğrudan devleti bağlayacak bir cümle olur. Bu sebeple temkinli yaklaşıyorlar ama AK Partililerin dile getirdiği çok net iki kırmızı çizgi var. İkisini de net olarak yalanlıyorlar. Bunlardan ilki şu: bir yıldır bu süreç devam ediyordu biçiminde. Buna kesinlikle e, bir yalanlama getiriyorlar ve diyorlar ki eğer kastınız istihbaratın örgütün yönetimiyle, örgütün yöneticisiyle yani kurucusuyla görüşmekse bu zaten istihbaratın görevi, bu herhangi bir süreç olmadığında da yapılan bir şey. E, zaman zaman ikna çalışmaları yapılır e, diye de bunu belirtip şöyle bir tabir kullanıyorlar. Bu görüş yapılanlara mülakat denir diye de altını çiziyorlar. Yani bu yapılanlar mülakattır, e, bu yapılanlar bir görüşme değildir diye de bir e, betimlede bulunuyorlar. Anladığım şey şu, e, bu süreç için diyorlar ki M H P lideri Devlet Bahçeli bu süreçte bir inisiyatif aldı ve başlattı. Şu an AK Parti'nin durduğu pozisyon bu. İkinci husus ise bir başka kırmızı çizgileri. Onda da şunu söylüyorlar. Pazarlık yok. Yani bize pazarlıkla gelmeyin diyorlar. Ama e, şunu biliyoruz ki AK Parti e, Genel Başkanı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan M Y K'ya katıldığında partisinin milletvekillerine artık yavaş yavaş sürece sahip çıkılması gerektiğini ama dikkatli bir dil kullanılması gerektiğini de söylüyor. Neden bunu söylüyor? Bülent Arınç'ı bir köşeye koyalım. Bence Bülent Arınç'ın artık AK Parti ile yeteri kadar bir bağlantısı yok.
E, biraz daha dışarıda ama Binali Yıldırım mevcut haliyle e, önemli bir pozisyonda. E, bu sebeple biraz Binali Yıldırım'a bir uyarı var aslında burada. E, o dilinize hakim olun uyarısı var. Ama yavaş yavaş ben AK Parti'den adım adım bu sürecin sahiplenilmeye başladığını e, duyacağız gibi de görünüyor.
O zaman bu fotoğraf bu hafta gelmese bile önümüzdeki haftadan itibaren belki gerçekten e, böyle bir fotoğraf verilebilir. İlk randevu C H P'den alınmış. C H P lideri Özgür Özel e, görüşmeye açık kapı bırakmıştı zaten ve ilk randevu zannediyorum pazartesi günü için C H P için alınmış. Bugün ilginç bir şey.
E, evet.
Hangi gün? Ha, dinliyorum.
E, doğru doğru on Mart'ta e, C H P ile görüşecekler. E, altını, bu önemli ama şöyle şu noktayı atlamamak gerekiyor. E, bu C H P'den alınan randevu ile ilgili özel bir durum yok. C H P lideri Özgür Özel hızlı bir dönüş yapıyor ya da C H P lideri Özgür Özel'in ekibi ilk dönüşü yapan e, adres oluyor. Ve e, DEM Parti de diyor ki bize dönüşler oldukça, randevu isteyip dönüşler oldukça bunları da paylaşacağız diyorlar. E, zaten C H P'nin tutumu çok net burada. Esas mesele de bence C H P'nin tutumu. Yani C H P lideri Özgür Özel diyor ki tamam bir yandan bu meseleyi çözüyorsunuz ama e, demokratikleşme ne olacak diye soruyor. Çünkü ben bu süreci artık şöyle özetliyorum. Tamam, silahlara çözüm ama siyasete düğüm süreci. Biz tam olarak bunun içerisindeyiz anladığımız kadarıyla.
Şimdi Dürdane e, Akın diyor ki İYİ Parti eşkıya dünyaya hükümdar olmaz şarkısıyla açtı grup toplantısını. Evet, ilginç bir andık. Sağ siyaset, sol jargonu, sol şiiri, sol e, sanatı çok kullanmaya başladı. Ama bence bugünkü İYİ Parti grubundaki flash haber ya da manşet bu şarkı değildi. Musa Dervişoğlu'na konuşması bittikten sonra soru cevapta sorulan soruydu. DEM Parti sizden bir randevu isterse ne cevap verirsiniz dedi. Çünkü birinci aşamasında tamamen reddetmişti külliyen ve bütün kapıları kapatmıştı. Fakat ben yanlış anlamadıysam yayın sırasında kulaklarımla duydum. Bu sefer Musa Dervişoğlu deyim yerindeyse küçük bir kapı araladı meseleye. Yani dedi ki onu biz parti kurullarımızla konuşuruz, bakarız, ederiz, bu işlere kategorik olarak bir reddiyemiz yok ama bir anlamaya çalışırız falan. Sen ne anladın? Yani sence İYİ Parti'nin, DEM Parti'nin randevu talebini kabul etme ihtimali var mı?
Yani İYİ Parti'nin yetkili kurulları dedi elbette milletvekillerinin de katıldığı Genel İdare Kurulu. Genel İdare Kurulu'ndan e, Müsavat Bey'e e, hadi görüşelim bakalım ne diyeceklermiş biçiminde bir tavsiye gideceğini ben açıkçası zannetmiyorum. E, bunu Meral Hanım da zaman zaman yapardı biliyorsunuz aslında e, ittifakı, yerel seçimlerde ittifakı reddettiğinde e, aslında kafada bitirmişti. <coughs> Ama Genel İdare Kurulu'na topu attı. Orada sandık kuruldu ve oradan da red çıktı. E, ben İYİ Parti'nin DEM Parti ile görüşeceğini zannetmiyorum. E, Zafer Partisi'nin daha keza e, görüşeceğini zannetmiyorum. Bu iki partinin e, bir biçimde randevu vermek, bu süreci dinlemek, bu sürecin içerisinde bir parça olarak görünmek isteyeceklerini çok açıkçası düşünmüyorum.
E, çünkü çok e, net bir pozisyon içerisindeler. Ama diğer partilerle görüşmeler olacak. Tabii en önemlisi Erdoğan. Erdoğan açısından da e, şu an için bekleniyor. Belki de şu bekleniyor. E, biz muhtemelen Nisan ayı içerisinde Devlet Bey'in artık e, yeniden kameraların karşısına geçeceği dönemi yaşayacağız. E, Devlet Bey'in sağlığı iyiye gidiyor e, biçiminde partililerden de bir takım bilgilendirmeler var. E, biliyorsunuz M H P'nin bir siyaset okulu var. Orada e, açılış konuşmalarını geleneksel olarak Devlet Bey yapar. E, muhtemelen Devlet Bey o günden itibaren e, siyaset arenasına, sahnesine geri dönecek. E, ve bence Devlet Bey döndükten sonra ben DEM Parti ile e, Erdoğan arasında bir görüşme olma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Bu arada örgütün de kongresini ne zaman toplayacağına dair o sürece kadar bir net tarih vermiş olması da başka bir önem olacaktır.
O da Nisan dedi, sen de Nisan diyorsun. İkisi de aslında Nisan ayında kesişiyor gibi gözüküyor. Devlet Bey beş haftadır grup konuşması yapamıyor, grup toplantısı yapamıyor.
Evet.
Uzunca bir sağlık e, döneminden geçiyor. Dolayısıyla biz kendisini mecliste e, kendi sesiyle bir şeyleri ifade ederken hiç göremedik. Hatta Erdoğan kendisini ziyaret edip bir fotoğraf bile veremedi ya da ziyaret etti ama bir fotoğraf veremedi. Bu ilginç bir dönemdi. Şimdi ben de gördüm, M H P'nin bu siyaset okulu on bir Mart'ta açılıyormuş. Mart sonuna kadar başvuru kabul ediyormuş. Nisan'ın ilk haftası da toplanacak. O zaman Nisan'ın ilk haftası Devlet Bey'i iyileşmiş bir şekilde ilk defa kameraların karşısında meseleleri konuşurken duyacağız. Bugün Abdülkadir Selvi'nin yazısına göre de P K K terör örgütü kongresini Nisan ayında içinde toplayacağını ifade etmiş. Nisan ayında kongreyi toplayacaklar ve kendilerini feshettikleri ve silah bıraktıkları deklarasyonu da Nisan ayı içerisinde yapacaklar belli ki. O zaman Nisan enteresan gelişmelerin ayı olacak. Doğru mu Altan? Sen diyorsun ki
Doğru, doğru. Ya şöyle başlamak lazım. Şimdi bu kongrenin nerede toplanacağı çok önemli. Çünkü dikkat ederseniz örgütün açıklamasında şu vurgu çok önemli. Diyor ki güvenliğinin sağlanması. Bunu özellikle İHA ve SİHA'lar konusunda söylüyor aslında örgüt. Çünkü İHA ve SİHA'ların e, aktif olarak çalışmasıyla birlikte ciddi bir hareket alanı kısıtlılığı var. Bunu dile getiriyor. Şimdi bu örgüt muhtemelen dağda bir yerlerde toplanacak. Yani e, bizim Kandil olarak tabir ettiğimiz ama aslında bir dizi sırada olan, Zagrosların uzantısı olan e, oralarda bir yerde toplanacak. E şimdi hava şartlarının da buraya pek uygun olmadığını sö- söylemekte fayda var. Genelde e, yani bu örgütün biraz geçmişine baktığımızda bu tarz kongreler Nisan, Mayıs, Haziran aylarında e, gerçekleştirilir. Özellikle işte hava şartlarının daha iyi olduğu, daha açık söyleyelim karların erimeye başladığı dönemlerdir bu dönemler. Bu tarihlerde gerçekleştirilir. Muhtemelen öyle olacak. Dünyanın farklı yerlerinden de e, kendi örgüt yöneticilerini buraya çağıracaklar. E, ve o tarihte o tarihten itibaren toplanacak kongre zaten çok uzun sürecek bir kongre değil. E, tek bir gündemi olacağını söylüyorlar. E, muhtemelen birkaç gün içerisinde de e, ilan edecekler e, ve e, kendilerini feshettiklerini duyuracaklar. Fakat feshedilecek olan ne olacak sorusu Türkiye açısından en önemli soru olacak. Yani e, K C K'nın altındaki P K K mı yoksa K C K'nın bir bütün kendisi mi? Çünkü eğer K C K feshedilirse İran, Irak, Suriye ve Türkiye kolları tamamen feshedilmiş olacak. Yok eğer <coughs> örgütün kendisi feshedilirse bu e, Türkiye açısından kabul edilmeyecek e, bir tablo olacak. Bu da önemli ama aynı ay içerisinde bugün Suriye'den gelen bir bilgiyi de paylaşmakta fayda var. E, P Y D'nin yöneticilerinden İlham Ahmet diyor ki e, biz bu görüşmelerde sona geldik. Suriye merkezi hükümetiyle yapılan bazı görüşmelerde sona geldik. E, öyle görünüyor ki e, biz de belli adımlar atacağız noktasına. Ben onun da e, biraz daha bu Nisan-Mayıs aralığına kalabileceğini ve bu meselenin e, biraz daha hızlı çözülebileceğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü Türkiye çok net. Suriye yoksa hiçbir şey yok.
Peki, evet, bu önemli. Ee, Türkiye derken özellikle Erdoğan bu meselede e, çok net gözüküyor. Yani Y P G konusu çözülmeden çözüm süreci diğer boyutları, hukuki ve demokratik talepler vardı ya, işte onların hiçbiri hayata geçemez. Ama Rasim Ozan Kütahyalı'nın ilginç bir iddiası var. Çok kısa bir duyalım.
beş içinde genel af da geliyor. Genel af gelecek. Kısmi genel af tabii. Çerçevesi belirlenmiş. Tecavüzcüler, çocuk tecavüzcüleri istisna, onlar yok. Ama bir genel af gelecek. Cezaevleri doldu taştı. Kapasitenin yüzde otuz fazlasına geçti. beş kişilik koğuşlarda yirmi kişi kalınıyor.
Yüz bin kişi tahliye olacak diyorlar.
Evet. Bu da gelecek bir rahatlama. Devletle toplumun yeniden kucaklaşacağı senedir iki bin yirmi beş. Devletle toplumun yeniden barışacağı, devletle toplumun bir yeniden başlayacağı, yeniden başlama düğmesi, restart düğmesine basılacak. Bir yeniden tazelenme olacağı bir yıl olacak. Başka konularda da başka şeyler de olmaya devam edecek. Ben ona da ayırıyorum. Efendim bunların ikisi çelişki değil mi? Değil.
Değil dediği kayyumlardan bahsediyor ok. Pardon, e, takıldı bu düğme. Ha, Rasim Ozan Kütahyalı kayyumlar bunlara e, yani şey e, çelişki değil mi? Değil. Onlar da olmaya devam edecek ama onun iddiasına göre.
Sanırım, sanırım burada Ekrem İmamoğlu ve C H P üzerindeki devam eden süreçten bahsediyor biraz da.
Hı.
Ee, evet, yani onlar da olmaya devam edecekler. Ee, görünen o.
Peki sence genel kısmi af gelecek mi Altan?
Ee,
Böyle bir çalışma var mı Ankara'da? Sen duyuyor musun bu çalışmayla ilgili bir şeyler?
yani, ya tabii ki bir takım ancak ve ancak örgüt kongresini toplayıp tam da Türkiye'nin talep ettiği, daha doğrusu talep ettiği değil, söylediği üzere e, bütün kollarını fesheder, silah bırakır ise elbette ki bir kere bir düzenleme yapılması kaçınılmaz. Yani silah bırakan ne yapacak? Çünkü farklı kategorilere ayrılacaklar silah bırakanlar. Hiç e, silah çekmemiş, hiç e, herhangi bir saldırıda bulunmamış kişiyle elbette ki yönetici bir arada tutulmayacak anladığımız kadarıyla. E, elbette ki bir çalışma yapılacaktır ama ya biraz sorumlu davranmak gerektiğini de ben düşünüyorum. Şimdi genel, evet, Türkiye cezaevlerinde çok sayıda insan var ve e, kapasitenin çok çok üzerinde insanlar nöbetleşe yatıyorlar artık ya da e, cezaevi idaresinden alınan e, ya, tahtaların üzerine battaniye sererek yatıyorlar. Doğru.
Cezaevi nüfusları patlamış durumda. Bunun iktidarın ekonomi politikalarıyla, sosyal politikalarıyla doğrudan bağı olduğunu da e, an, e, atlamamak gerekiyor. Ama şimdi ben bir e, insan olarak şunu söylemek zorundayım. Devlet kendine karşı işlenen suçları affedebilir, toplumsal rıza yaratabilirse. Ama kişiye, kişiye karşı işlenen suçları devletin affetme hakkı yoktur bence. Yani e, çektir, senettir bunlar affedilebilir ama cinayettir, e, yaralamadır bunlar affedilebilir şeyler değildir. Çünkü bunu affedebilecek olan maruz kalan ya da maruz kalanın aileleridir. E, ama bir şey, bir çalışma elbette ki olacaktır. Fakat biz topluma karşı sorumluyuz. E, siz de buna çok dikkat ediyorsunuz biliyorum. Genel af ağızdan bir kere çıkar. E, yüzlerce, binlerce insan ailesinden bir parçayı cezaevinde bırakmış durumda şu an. E, bu bir kere çıkar. Ben biraz daha dikkatli olmak zorundayım bu konuda. Çünkü topluma karşı sorumluluğumuz var. Elbette ki bir çalışma olacaktır ama bu e, cezaevlerinin tamamen boşalacağı anlamına kesinlikle gelmeyecektir. Belli başlı düzenlemeler yapılabilir. Terörle mücadele kanununda düzenlemeler yapılabilir. Belli infaz indirimleri yapılabilir. Belli konularda yeniden yargılama kararlarına gidebilir. E, ve böylelikle cezaevi nüfusları e, hızlıca azaltılabilir. Ama bir genel af mı, tamamen cezaevlerin boşalması mı derseniz bu mümkün değil elbette Türkiye açısından şu an.
E, uçağa yetişeceksin, son sorun. Ben bugün Oğuzkan Salıcı'yı yayına aldım Sabah Para Politika'da ve kendisiyle ilgili birçok iddia vardı. Kendisi ve çevresinde onu destekleyen e, ve seven e, C H P milletvekilleriyle ilgili. Kendisine sordum. Dedim ki Sayın Salıcı dedim, sizin on yedi milletvekili imza vermeyen ön seçim meselesinde on yedi milletvekiliyle birlikte yol yürüdüğünüz bir grup kuracağınız, yirmi milletvekiliyle bir grup kurulabiliyor malum parlamentoda ve farklı bir yolculuğa çıkacağınız ifade ediliyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz dedim. O da dedi ki asla ve katla böyle bir proje de yok, böyle, böyle bir şey de yok dedi.
Mümkün değil.
A, tam ben yayındayken bir başka C H P milletvekili Özlem Hanım bilgi yanlış, on yedi milletvekili değil yetmiş milletvekili biz Oğuzkan Salıcı ile birlikteyiz. Ee, kendisini seviyoruz ve destekliyoruz dedi. Sen C H P içerisinde bir bölünme, bir kriz, ister Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ekseninde, ister Şaibeli Kurultay ve şimdi de İstanbul İl Kongresi üzerinde Oğuzkan Salıcı'nın ve ekibinin böyle bir hamlesini bekliyor musun?
Bakın şu olabilir. yetmiş milletvekili çıkar, biz kurultay istiyoruz der. Bu C H P içerisinde gerçekleşti. Yani bir kere Oğuzkan Salıcı gibi bir ismin Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılması, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında bir parti kurması, buradan yoluna devam etmesi ki bunu yazıp çizenler de var. Oğuzkan Salıcı, C H P lideri, eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partideyken de o kendisinden sonraki bir e, önemli bir genel başkan adaylarından biri olarak görülüyordu. E ki bugün, bugün de bu potansiyeli taşıyan önemli bir isim Oğuzkan Salıcı. Bu sebeple e, Oğuzkan Salıcı'nın ya da kendisiyle birlikte hareket eden vekillerin partiden ayrılması namümkün. Ama şu olabilir, e, çıkıp bir bildiri yayınlayıp bakın partimiz üzerinde bu kadar saldırı var, bu kadar baskı var, çıkın artık bir şeyler yapın, yapamıyorsanız yapabilecek olanlara yerinizi bırakın ya da kurultayı toplayın, bu meseleleri konuşalım.
Deme ihtimalleri olabilir mi? Bu elbette ki olabilir. Ki bu C H P'lerin bence en doğal hakkıdır. Çünkü bakın e, Özlem Hanım, çok açık bir şeyden bahsetmek gerekiyor. Ufukta İmamoğlu suç örgütü diye bir şey görünüyor. Ee, aslında zincirin halkalarını birleştirmek gerekiyor. Biliyorsunuz e, C H P'de yolsuzluk ve suç örgütü e, üyeliği iddiasıyla ilk tutuklanan belediye başkanı bu dönemde e, Rıza Akpolat olmuştu. Rıza Akpolat tutuklandığında iddianamesinde ya da e, soruşturmada adı geçen önemli bir isim Aziz İhsan Aktaş'tı. Şimdi aynı isimlerin C H P'nin kurultay soruşturmasında da adının geçtiğini görüyoruz. Ve ya, yine aynı isimlerin e, C H P'nin İstanbul Kongresi soruşturmasında da adının geçtiğine dair bir bilgi var. Ve şimdi benzer bir biçimde işte Medya A Ş'den tutalım İ B B'ye uzanan bir soruşturma görünüyor. Ya ufukta e, bu parçalı soruşturmaların birleştirileceği ve geniş kapsamlı bir e, soruşturma açılacağı, çok sayıda C H P'li ismin e, tutuklanıp veya gözaltına alınabileceği büyük bir soruşturma iş, e, işareti görünüyor. Ve ben o yüzden buna İmamoğlu suç örgütü soruşturması e, yaratılmaya çalışıyor diyorum. E şimdi bunlar yaşanırken e, şunun altını çizerek sormak gerekiyor. C H P Genel Merkezi ya da C H P yönetimi ne yapıyor? Yani bu iş bittikten sonra, yani Ekrem İmamoğlu ile iktidarın işi bittikten biterse, bittikten sonra yarın bir gün iktidarın Mansur Yavaş'a yönelmeyeceğinin garantisi var mı? Bence yok. Peki C H P yönetimi bunun karşısında ne yapıyor? Ben e, geçen yanlış hatırlamıyorsam sizin yayınınızda söyledim. Ben iktidarın karşısında kendisine rakip olarak e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i görmek istediğini düşünüyorum. E, ben Ekrem Bey'den sonra Mansur Bey'e yönelebileceklerini düşünüyorum. Ama C H P yönetimi bu konuda çok pasif davranıyor ve bu pasif, pasif davranma C H P içerisindeki bir grup milletvekilinin tepkisini çekiyor. E, üstüne üstlük Adnan Beker'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmesi, ki bence gösterilen tepki haklı, e, ittifakının adayına oy verilmemesi e, bu haklı tepkiyi daha da büyütüyor. E, C H P'lerin içerisindeki bir grup milletvekili belli ki e, artık yeter demeye hazırlanıyor ama bu kesinlikle C H P'nin bölünmesi, C H P'den bir başka parti çıkması anlamına gelmiyor. E, C H P içerisindeki tartışmalar yoğunlaşacak e, ve bence yoğunlaşması gerekiyor artık. Çünkü C H P'ye yönelmiş bir bütün e, yargı kıskacı varken ben C H P yönetiminin biraz fazla izleyici pozisyonda kaldığını düşünüyorum. E, bakın sadece Oğuz Bey'le birlikte, yani Kemal Bey'e daha yakın olan milletvekilleri değil, artık daha önce değişim diyen bazı milletvekillerinden de yavaş yavaş ses yükselmeye başladı. Örneğin Gökhan, Gökhan Günaydın. Kendisi de Adnan Beker konusunu eleştiriyor.
Evet.
E, ki yine söylüyorum, haklı bir eleştiri.
Evet.
E, yavaş yavaş sesler yükseliyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bence C H P Genel Merkezi bu sesleri henüz tam olarak ne görüyor ne de duyuyor. Bu da C H P açısından büyük bir sıkıntı yaratıyor.
Şimdi son sorum, biliyorum birkaç dakikan kaldı ama e, Ekrem İmamoğlu suç örgütü diye bir yapıyı gündeme getirecekler dedim. Bu çok önemli. Yani bunun da yine Nisan ayarlı bir şey mi? Çünkü yirmi üç Mart'ta ön seçim var ve o gün e, tek Cumhurbaşkanı adayı olarak Ekrem İmamoğlu'nun adı anonslanabilir. Arkasından on bir Nisan <laughs> İmamoğlu'nun duruşmaları var. E, iki ya da üç duruşması var on bir Nisan'da. Aynı tarihlerde P K K Kongresi'ni toplayacak. Bahçeli ilk konuşmasını yapacak. Belki yeniden ilk defa sesini duyacağız. Yani Nisan ayı gibi falan mı böyle bir şey bekliyorsun? Birinci sorum. İkincisi de dedin ki sonraki adım e, Mansur Yavaş olacaktır. Yani Mansur Yavaş'la da mı ilgili bir soruşturma ve veya yargılama sürecinin hayata geçebileceğini düşünüyorsun?
Ya elbette ki, yani ne yazık ki düşünüyorum elbette. Neden diyecek olursanız iktidar zamanında bir defa Mansur Yavaş hedef aldı ama geri çekildi dikkat ederseniz. Bir konser soruşturması diye absürt bir şey ortaya atıldı. Mansur Yavaş'ın aslında tansiyonu ölçüldü. Yani ne kadar tepki verebileceği ölçüldü ve Mansur Bey yeter, e, aslında gerekli tepkiyi verdi. Ama bu belli ki iktidar açısından e, başka alternatiflerin üretilmesi için de kullanılacak. Yani acaba Mansur Bey'in üzerine nasıl gidebiliriz diye bir seçeneği her zaman masada tutacaklar. Çünkü Mansur Bey çok güçlü bir isim. E, az konuşuyor, biliyoruz artık yani bunu. E, ama sessiz bir isim, siyaset tarzı böyle. Ben o yüzden e, Mansur Bey'in de tırnak içerisinde söylüyorum bunu tabii ki, E, iktidar açısından alt edilmesi gereken bir isim olarak değerlendirildiğini çok açıkçası düşünüyorum. Hani bazen birileri çıkıp diyor e Mansur Bey Cumhur İttifakı'na destek verir diye. Mansur Bey'in takviminde öyle bir şey olması mümkün değil. Bunu zaten e, durduğu pozisyondan görüyoruz. Ama ben şunun altını çizerek söylüyorum. Türkiye bir sabah İmamoğlu suç örgütü adı altında yapılmak istenen bir operasyonun fragmanını izliyor aslında şu an. Neden söylüyorum bunu? Ee, hani her ne kadar bu süreci C H P'nin e, eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na bağlayanlar var ya, çok büyük yanılıyorlar. Çok büyük yanılıyorlar. Çünkü burada Kemal Bey'in dahlinin olmadığı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok ötesinde bir süreç işletiliyor. Aksine birileri Kemal Kılıçdaroğlu'nun da adını kullanarak sanki e, C H P içerisinde bence Kemal Bey'in müdahil olarak birlik sağlayabilme ihtimalinden de korkanlar bunu da işletiyorlar. Bir bütün iktidar bunu işletiyor. Ne olacak biliyor musunuz? Karşımızda C H P'nin iç meselelerinden daha büyük bir mesele var. Türkiye'nin sandık süreçleri etkilenebilir buradan. Ekrem Bey ve Mansur Bey sandıktan uzaklaştırılabilir. Toparlayacak olursam şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi Rıza Akpolat'ın çıkmayan iddianamesi, devam eden kurultay soruşturması, yeni açılan İstanbul İl Kongresi soruşturması bizlere bir, bir işaret veriyor. Hani ek operasyonlar yapılabilir, MASAK devrede, e, işte Rıza Akpolat'ın ve Aktaş'ın dosyada adının yer alması, Akpolat'ın etkisinin C H P içerisindeki bilinmesi, Aktaş ile birlikte delegeye para dağıtıldığı iddialarının yer alması, aynı soruşturmada ifade verenlerin İmamoğlu ve Akpolat'ın gazetecileriyle ilişkilendirilmesi, İ B B'ye yönelik medya A Ş soruşturması, Ve son aşamanın artık belli ki İmamoğlu suç örgütü diyerek belli parçalara ayrılmış bu soruşturmaların birleştirilerek tek bir çatı altında toplanması. Bu ihtimal bugün bize komik geliyor olabilir. Bu ihtimal bize yok artık dedirtebilir. Ama bu bir ihtimal olmaktan çıkabilir. Ve ondan sonrası muhtemelen Mansur Bey'dir. Ondan sonrası muhtemelen Kemal Bey'dir. Bakın altını çizerek söylüyorum. İktidar karşısında Özgür Özel'i aday olarak görmek istiyor.
Çok enteresan bir şey söylüyorsun, net bir şey söylüyorsun. Bunu bu tarihlerde, şu aralarda Sözcü'ye geri dönen e, Yılmaz Özdil de söylüyor, ifade ediyor. İlginç bir iddia bu. E, bekleyip görelim öyle mi olur ya da nasıl olur. Çok teşekkür ediyorum Altan Sancar. İyi yolculuklar diliyorum. Akşam iyi yayınlar. Kolaylıklar, selamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sevgiler.
Teşekkür ediyorum. Evet, Özgür Özel'i mi iktidar karşısında aday olarak görmek ister? Araştırmalarda aslına bakarsanız Özgür Özel'in ismi bile yok. Bir. İkincisi kendisinin defaten verdiği demeçler, beyanlar var. Bunlardan birini de benim kanalımda bana söylemişti. Ee, Özgür Özel demişti ki asla ve katla aday olmayı düşünmüyorum. Kimsenin önünü kapatmak istemem. Partime kazandıracak bir genel başkan olarak tarihe geçmek istiyorum. Geçmiş hatalarımızı tekrar etmekten kaçınırım demişti. Ee, ama Altan Sancar bunu iktidarın direteceğini ve iktidar ittifakının günün sonunda Özgür Özel'in adaylaşması için bir siyasi strateji kurguladığını iddia ediyor. Ee, Altan Sancar aynı zamanda şunu da söyledi. Yani e, Ekrem İmamoğlu suç örgütü diye bir e, yapı e, Türkiye'nin gündemine getirilip bunun siyasi stratejisi ve siyasi iletişimi yapılmaya başlandıktan sonra sıra Mansur Yavaş'a gelecektir diyor. MİT'in bu konuda e, bir bilgi verdiğini biliyoruz Özgür Özel'e. Nereden biliyoruz? Hem Özgür Özel açıklamıştı hem Mansur Yavaş aslına bakarsanız demişti ki evet benimle ilgili bir çalışma olduğunu da biliyorum. E, Mansur Bey'in tabii ki MİT'in içinden ya da devletteki kamu e, bürokratlarından bilgi alma ihtimali olduğunu biliyoruz. E, yani bunu kendisinden tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla ilginç bir döneme giriş yaptık gibi gözüküyor. Mansur Bey'le ilgili süreçleri de takip edeceğiz. Mansur Bey bu arada e, suç işleyenler cezasını çekecek, öyle ateşkes falan kastetmiyorum. Herkes Türk devletine teslim olacak diyor. Yani bu başlatılmış olan süreçle ilgili çok net ifadeleri var kendisinin. Çok net ifadeleri var. Ee, çok desteklemediğini de tahmin edebilirsiniz zaten. E, tam cümlesi ateşkes falan değil, adalete teslim olacaklar. Dün verdiği iftar yemeğinde Ankara'da e, kendisine sorulduğu zaman bunu söyledi.
E, böyle işte gördüğünüz üzere bir tarafta iktidarın kurduğu büyük oyun çözüm süreciyle ilgili ki iktidarın ortakları arasında bu konuda da bir fikir birliği var mı yok mu? Açıkçası ben ondan da emin olamıyorum. Bugün hala e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Bahçeli'nin beyanını ve e, Sırrı Süreyya Önder'in deyimiyle çıtayı arş-ı alaya koydunuz e, lafıyla tariflediği Öcalan gelsin, DEM Parti grubunda açıklama yapsın, kendi kurduğu siyasi partiyi e, feshettiğini ifade etsin söylemi e, Erdoğan için büyük sürpriz deniliyor. O zamanlarda bunu sevgili meslektaşım Murat Çelik söylemişti, Şamil Tayyar söylemişti, başka e, iktidara yakın gazeteciler de söylemişti ve denilmişti ki yok canım olur mu öyle şey, iyi polis kötü polis oynuyorlar, birbirlerinden habersiz olma ihtimalleri yok filan. Ama bugün geldiğimiz noktada devletin içinde iki ayrı kanadın, iki farklı görüşte, iki başka yolculuğun içerisinde ilerlemekte olduğunu hissediyoruz en azından. Yani bununla ilgili birçok ipucu var. Örneğin Binali Yıldırım'ın, Bülent Arınç'ın ifadeleriyle Mehmet Uçum'un ya da Fethi Yıldız'ın yazıp çizdikleri birbirinden gerçekten çok farklı. Türkiye'nin daha fazla demokratikleşmeye ihtiyacı var mı? Şüphesiz var. Ee, ama bu sadece bir etnik e, varlık üzerinden e, işte efendim bir tarafta Türk e, Türk milliyetçiliğinin e, ırkçı diyebileceğim e, kafa yapısını eleştirirken benzer bir yapıyı Kürt milliyetçiliğinde gördüğümüzde sadece Kürt kimliği üzerinden şekillenen bir demokrasiyi savunmak mümkün mü? Hani değil e, aslına bakarsanız ve e, o nedenle demokrasi herkes için, gelir adaleti herkes için, kalkınmanın yayılması herkes için, eğitimde fırsat eşitliği herkes için, e, tüm bir vatandaşın, e, tüm Türkiye toplumunun, tüm Türk toplumunun kendisini güvende hissettiği bir e, hukuk sistemi, bir adalet sistemi herkes için. Nasıl olacak bu? Bu olabilecek mi gerçekten? Yani Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilebildiği, Öcalan'ın çıkabildiği, kendi kurduğu terör örgütünün kongresini yönetebildiği ama atıyorum seçilmiş bir milletvekili olan Can Atalay'ın çıkamadığı, Tayfun Kahraman'ın bir M S hastası olarak hala içeride tutulduğu, gazetecilerin her gün tutuklanarak ya da ayağına kelepçe ya da işte efendim bir elektronik kelepçe takılarak ev hapsine ya da Silivri'ye gönderildiği bir Türkiye'de gerçekten bir demokratikleşmeden, daha fazla ifade özgürlüğünden bahsetmek mümkün mü? Doğrusu hiç emin değilim. Toplum da henüz araştırmalarda gözüküyor zaten. Bu meseleye bir rezervle bakıyor. Yani topluma sorduğunuz zaman böyle yüksek oranlı bir destek göremiyoruz.